Getirdiniz. Burhan Çakır vekilimiz de aramızda çalışmaktan mutlu olduğu için kendisine ayrıca çok ve akrabalarımızla mutluyuz, emniyet ve güvenliyiz. Yer yer hayatın gayeleri arasında bu, bunu bunalsak, sıkıntılar yaşasak da bunların üstesinden gelebiliyoruz. En önemlisi huzurlu bir vatanımız, dalgalanan bayrağımız, okunan ezanımız var. Güçlü bir liderimiz ve gelişen bir ülkemiz var. Onun için AK Parti ailesi olarak bu gelişen ülkemizin daha da gelişmesi için var gücümüzle çalışmak zorundayız. Biliyorsunuz on dört Mayıs'ta inşallah ülkemizde seçim olacak. Ve biz diyoruz ki bu ülkeyi dünyada demokrasisiyle, kalkınmasıyla büyüten Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı olmasını istiyoruz. Elbette bugün Erzincan'a gelişimizde yapılan karşılama, tören ve de konvoy dolayısıyla da biraz daha güvenimiz arttı. İnşallah diyoruz Erzincan'da tekrar iki milletvekili de AK Parti olarak çıkaracağız. Buna gönülden inanıyorum. Nereden inanıyorum? Bakın arkadaşlar, ben beş sene önce buraya aday olduğum zaman hakikaten AK Parti ailesi beni bağrına bastı. Erzincan bağrına bastı. Ben de onlarla her yerde gururlanıyorum, her yerde gurur duyuyorum. Bütün Erzincanlarla. Dolayısıyla ben diyorum ki inşallah bu sefer de bu ümitle, sizlerin gayretiyle, çok çalışmasıyla, herkese tek tek ulaşmasıyla elbette biz de ulaşacağız, siz de inşallah bunu başaracağız. Biz her zaman sizden çalışkanlık, iyilik ve bize katkıda bulunduğunuzu gördük. Onun için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada arkadaşlarımız var. Daha önceki belediye başkanımız Sayın Yüksel Çakır aramızda, bir alkış alalım. Gerçekten bizimle daha iyi ilgileniyor. Elbette ki daha önceki daha önceki il başkanımız Salih Salih Enginoğlu var. Her gün birlikte olduğumuz için adını biraz birden getiremedim. Değerli belediye başkanlarımız var ve daha önceki il başkanımız Abdurrahman Keleş Beyefendi burada. Ona da bir alkış alalım. Dağda taşta bizim Dağlarda taşlarda AK Parti'nin reklamını yapıyor Abdurrahman Bey. Allah razı olsun.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'a indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.